Bir süredir yapmak istediğim bir makyaj var. Bugün birlikte onu yapalım istiyorum. Bu makyaj. Makyaj yapabilmek için şöyle sahte tohum mu denir buna? Çiçek tohumu. Onlardan aldım. Başlayalım. Gri bir krem farla göz çevresindeki çiçeği çizeceğim önce. Bu çizdiğim çiçeğin ortasını siyah far kullanarak koyulaştıracağım. Sephora'dan şöyle bir palet aldım. Çok güzel ışıltılı griler var. Biraz bunları kullanarak çiçeğin bazı yerlerini daha da parlatacağım. Bazı yerlerin etrafından beyaz kalemle geçiyorum. Çiçekler tamamlandı. Şimdi kirpiklere geçeceğim. Üst kirpiklerim için bir takma kirpiğin üstüne o sahte tohumları takarak ilerleyeceğim. Alt kirpiklerim içinse bu şekilde direkt yapıştırmayı düşünüyorum. Kirpik yapıştırıcımı kirpiğimin üstüne sürüyorum. Ve bu şekilde kirpiğe yapıştırmaya çalışıyorum. Üst kirpikleri hazırladım. Şimdi kuruyorlar. O sırada biz alt kirpikleri yapalım. Alt kirpikler tamam. Şimdi hazırladığım bu üst kirpikleri yapıştıracağız. Umarım çıkarırken zarar görmezler. Güzel, tamam. Tek parça halinde çıkarabildim. Ve makyajın son hali de böyle görünüyor. Kirpikler aşırı ağır. Şu an gözlerimi açık tutmakta zorlanıyorum. Ama inanılmaz olmadı mı? Umarım siz de en az benim kadar beğenmişsinizdir. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.